Usta T V kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır, Rejide Tümer Ferhatoğlu.
Buyurun benim.
Bu videomuzda baş belası elektrik kaçaklarını bulmak için, hani o hassas elektrik kaçakları var ya, onları bulmak için bir yöntem göstereceğiz. Yalnız bu yöntemi bir cihaz sayesinde, bir cihaz yardımıyla göstereceğiz sizlere. Cihazımız izolasyon megeri. Bildiğiniz gibi normalde elektrik kaçaklarını, kısa devrelerini multimetre yardımıyla bulmaya çalışanlar vardır. Biz de bunları tespit etmeye çalışırız ama öyle çok bariz kaçakları multimetrelerle bulabilirsiniz. Kısa devre ya da direnç konumunu alarak bulabilirsiniz. Yalnız çok hassas kaçaklar olursa, çok ince kaçaklar, hani o kaçak akım koruma rölesini saatler sonra attıran kaçaklar ya da bir hafta sonra attıran kaçaklar, işte onları bile bulabilecek bir ölçü aletiyle, cihazla karşınızdayız.
Hacı abi benim aklıma bir şey takıldı. Haftada bir attıran kaçak akım rölesini şey mi olur, arıza mı olur ya? O nasıl bir şey?
Haftada bir ne ki on beş günde yirmi bir gün şey
yirmi tavuk mu bu ya yumurta çıkartacak?
yirmi bir nereden çıktı? yirmi günde bir ayda bile atan kaçak akım koruma rölesi arızaları vardır. Bunlar toprağın nem oranına göre, örneğin yağmur yağdığı zaman, bahçe sulaması yapıldığı zaman, daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Toprağın iletkenliği, direnci değişir ve evinizdeki o sürekli var olan kaçak daha da ortaya çıkar ve kaçak akım koruma rölenizi attırır. Yani açma yapar.
Sana yağmurlu havada bile su yok bundan sonra. Peki Hacı abi şimdi bu cihaz, bu cihaz bize şeyden geldi. Elin Çin'inden içinden geldi.
Geldi.
Şimdiye kadar sen nasıl buluyordun bu kaçakları cihaz yokken?
Şimdi ben bu cihazı ilk defa kullanmıyorum, yani bunun gibi cihazları artı tecrübeyle buluyorum. Yani çok fazla e, arıza tecrübeniz varsa zaten müşteri size arızayı anlatırken şak diye bulabilirsiniz. O ayrı bir konu. E tabii ki bu tür cihazlarla bulmak daha da kolay.
Allah bilir senin döneminde çevirmelileri vardı buna.
Aynen, ben onu askerde gördüm. Şöyle yanda bir tane kol var. Onu çevir, onu topraklama megeriydi ama şey değildi, izolasyon megeri değildi.
He.
Bu bir izolasyon megeri. Konu açılmışken topraklama megeri değil. Bununla bu tür elektrik motorlarının izolasyon değerlerini ya da şöyle yeraltı kablolarının, antigron kablo olur, yeraltı kablo olur, nemli ortam kabloları desek daha doğru olur. Bunların izolasyon değerlerini, dayanıklılığını ölçebilirsiniz.
Şimdi Hacı abi cihaz iyi güzel hoşmuş da ya şunu bir çeşitlendirelim mi örneklerle? Bir nasıl oluyormuş, neler ölçüyormuş?
Evet, çeşitlendirelim. Biraz önce elektrik motorlarının ya da kablolarını demiştik. Örneğin çamaşır makinenizin motorunda elektrik kaçağı var ama bunu siz multimetreyle e, test edemiyorsunuz. Daha doğrusu tespit edemiyorsunuz. E, dediğimiz gibi seyrek atan bir kaçak akım arızası olmuş oluyor. Ya da buzdolabı olur, fırın olur, termosifon olur. Bunlardaki kaçakları bulmanıza yardımcı olacak bir cihaz. Veya e, ani ısıtıcı var. Ani ısıtıcının e, rezistansı çok seyrek attırıyor kaçak akım koruma rölesi. Çok küçük e, kaçak var.
Onu da yine izolasyon megeri ile tespit edebilirsiniz.
Peki şimdi ölçüm nasıl yapılıyor bunda? Direkt faz ve nötrün girdiği yere mi bağlanıyorlar?
Şimdi e, bunu bir ucunu gövdeye bağlıyoruz. Cihazımızın şimdi kullanımını göstereceğiz.
He, zaten kaçak dediğin gövdeye kaçak değil mi?
Tabii gövdeye kaçak veriyorsa o zaman ne yapıyoruz? Propların birisini gövdeye, birisini de enerji girişine bağlıyoruz. Burada arızalı bizim rezistanslarımız var. Onunla hemen test edeceğiz. Teste geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Ee, çalıştıracağınız cihazın, pardon şöyle demek daha doğru olur. Test edeceğiniz cihazın çalışma geriliminin iki katını uygularsanız çok daha sağlam iş yapmış olursunuz. Örneğin iki yüz yirmi voltla çalışan bir motorunuz var ya da iki yüz yirmi voltla çalışan bir rezistansınız var. Buradan beş yüz volta ayarlıyoruz. Testimizi yapıyoruz. Teste geçmeden önce cihazın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şuradaki voltmetre özelliğinden bahsetmek istiyorum. Cihaz Meger olmanın yanı sıra aynı zamanda voltmetre, evet, suda batmamasıdır diyoruz.
Ürünümüzün bir özelliği de suda batmaması.
Sen suda batmasın hacı abi. Hele bir de ki niye?
Hele niye?
Tipin kayık.
Vay ben gidiyorum.
<laughs> Çok bayat.
Ben gidiyorum hadi.
<laughs> Yerlerde sürünüyor eskiler. <laughs> Nedir ya? Ama söylemesem içim rahat etmez. Ee, voltmetre olarak kullanmak istersek proplarımızı buradaki gösterilen yerlere takıyoruz. Cihaz on volt ile altı yüz volt arasında hassas ölçüm yapıyor. Küsuratları göstermeyebilir. üç voltu falan da ölçüyor ama dediğim gibi çok fazla hassas bir ölçüm yapmayacaktır. Ee, sisteme tesisata bağlı olan cihazın tesisat gerilimini, şebeke gerilimini ölçmek için kullanabilirsiniz bunu. Meger olarak kullanmak için de demeden önce şuradan bakın, e, select tuşundan A C D C seçebilirsiniz. Ya da direkt Meger moduna, direnç moduna geçebilirsiniz. Şimdi
Hı.
biz
Usta burada elli volt yazıyor. elli volt verip mi ölçeceğiz bunu? Nasıl oluyor?
Şimdi bunu elli volta ayarladığımız zaman buradaki proplardan elli volt çıkış alıyor. Ya da şöyle gösterelim.
Nasıl?
Evet, dahası da var. yüz volt, iki yüz elli volt, beş yüz volt, bin volt. İşte multimetrelerle arasındaki fark bu. Burada dokuz volt, işte üç volt, neyse on iki volt, ona göre belli bir çıkış veriyor. Direnç ölçmek için ya da kısa devre ölçmek için. Ama bu cihazda bin volta kadar çıkabilirsiniz. Tabi bunun daha yüksek değerli olanları da vardır ama bu bin voltluk olanı piyasada en çok kullanılan, tercih edilen modellerden birisidir.
Usta bunun içinde trafon var ya. bin volt neresine sığdırmışlar bunu?
Bunun içinde elektronik devreler var. Büyük ihtimalle D C D C konvertör var.
Hmm, tamam. Kaç pille çalışıyor bu?
sekiz pille çalışıyor. sekiz tane bir buçuk voltluk pil var içinde.
Hmm.
Oradaki on iki volt mu yapıyordu?
on iki volt.
on iki voltu alıyor, bin volta kadar yükseltiyor ama tabii düşük miliamper.
Kaç miliamper mesela?
bir buçuk miliamper.
<laughs> Kopya görmeden de hiçbir şey şey yapamıyorum. Evet, hele bir göster bakalım şunun hünerlerini.
Şimdi bir tane bu arada reji nerede test edilecek röle möle varsa getirmiş. Şey, ne rölesi?
Jöle nedir ya?
<laughs> Rezistans.
Dur hele dur, kamerayı ayarlayayım.
Bu arada reji rezistans ölçümlerini bedavaya getirmek için toplamış getirmiş hepsini.
Ekmek aslanın ağzında. Hazır cihaz gelmiş.
Tamam. Şimdi şöyle birini line hattına bağlıyoruz. Birini de şu E yazana bağlıyoruz. Earth miydi bu?
Earth.
Earth.
Torpak.
Tabii Earth. Dünya.
Tabii.
Yer.
Tabii tabii.
Çoğaltabiliriz bunu.
Diğeri ne? L.
Şimdi line.
Live. Live.
Live mi oluyor?
Canlı uç yani.
Ha. Rezistansımız iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Yaklaşık olarak iki katı beş yüz volt yapıyoruz bunu. Aslında iki yüz kırk volt olanları da var. iki yüz yirmi volt olanları da var. Ee, buradan ayarlıyoruz. Daha sonra bakın birini gövdeye bağlıyoruz. Tabii ki bunu test modundayken uçlara, proplara dokunmamamız gerekiyor. Milivolt da olsa şiddetli bir şekilde çarpacaktır sizi. Ee, örneğin şuradaki uca bağladık. Sayın reji görünüyor mu?
Evet evet. Naklen yayındasın.
Evet. Şöyle bir bağlantı yaptık. beş yüz voltu ayarlamıştık. Şimdi test düğmesine basıyoruz. Evet. Şu anda bir ses geliyor. Duyuluyor mu Sayın Reji?
Evet evet. Direkt kulağımızın içinde.
Duyuluyor değil mi? Tamam, kayıtta.
Salmıyor değil mi acaba?
<laughs> Cihaz salıyor. Şu anda direkt kısa devre var. Hiçbir direnç göstermeden sıfır gösteriyor gördüğünüz gibi.
Evet. Yani direkt sızdırıyor bu ya.
Evet, sızdırıyor. Kapatıyoruz. Şöyle iki yüz elli volt alıyoruz. iki yüz elli voltta da sızdırıyor. Hatta elli volt alalım.
Ama bayağı ciddi sızdırıyor ki.
Evet. Bakın elli voltta bile sızdırıyor. Büyük ihtimalle multimetrede de gösterir. Tabii bunu size örneklemek için getirdik. Testimizi kapattık. Başka bir tane daha rezistans deneyelim hemen. Yine toprak ucunu gövdeye bağlıyoruz. Live ucu, canlı ucu da enerji verdiğimiz uçlardan birine bağlıyoruz ve açıyoruz. Bakın.
Bitik.
Bitik.
Oo bak gerilim direkt yedi volta düşüyor, altı volta düşüyor.
Evet. İsterseniz biraz daha artırabiliriz.
Çok ciddi bir kaçak var orada ya.
Şöyle beş yüz volta alıyoruz. Kaça düşüyor? dokuz volta düştü. on volt, dokuz volt.
Yani zaten elli voltta eğer kaçak veriyorsa, arıza varsa diğerlerini test etmeye gerek yok. Şöyle bir motorumuz var. Elektrik motoru iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Bunu test etmek için dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu alüminyum. Alüminyum gövdesi var ama genelde boyalı oluyor. Boya yalıtkandır bildiğiniz gibi. Ee, ya boyayı kazmanız gerekiyor ya da e, herhangi bir vidaya bağlamanız gerekiyor.
Tutturamadım.
Duramadım.
Yaşlılık zor.
Evet. Yaşlıyım ama geri zekalı değilim. <laughs> Şunu açabilirim şöyle.
<laughs> Doğru söylüyorsun. En güzeli o zaten.
<laughs> Şimdi evet, motorun gövdesine bağladık.
Maşallah. Dili de maşallah papuç gibi.
Yaşlı dediğinde <laughs> evet, üstün zekam sayesinde motoru bağladık. Tabi bin volt vermemize gerek yok. bin volt da verebiliriz. Motor iki yüz yirmi volt olduğu için biz beş yüz volta ayarladık ve test düğmesine basıyoruz. Şu anda test etmeye başladı. Burada süreyi gösteriyor. Ne kadar sürede test etmek isterseniz edebilirsiniz.
Bunların ikisine dokunca ne oluyor?
Ee, yıldızları sayabilirsin. Bir şimşek çakabilir.
Mesela ne oluyor yani? Orada bir dur, orada bir şey var. Bir söyle bakayım.
Orada bir şey olabilir.
Ne o?
Kafanızda böyle bir şimşekler, kuşlar uçuşabilir.
Uyarıyı yap hemen.
Onun için sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin.
Vay yavrum benim be.
İniyoruz aşağıya. Evet, testi durdurmak için hemen test düğmesine tekrar basıyoruz. Buradaki enerji kesiliyor ama siz yine de dokunmayın, biraz önce dediğimiz gibi. bin volta alıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi test etmeye devam ediyor ve burada O L değerini görüyoruz.
Hmm. Yani sonsuz diyor orada herhalde.
Sonsuz.
Yani ben ölçemiyorum diyor.
Evet, yani benim ölçebileceğim bir direnç yok diyor bin voltta.
Hmm. İyi, iyi. O zaman motor iyi.
Motor çok iyi.
Başka?
Kullanabiliriz.
He Hacı abi eskiden şey olurdu. Bazı bizim havyalarımız olurdu. Havyayı böyle dokundurduğumuzda elektronik kartlara falan böyle işlemcisi RAM olan bozuyordu. Bir onları ölçebiliyor muyuz bununla?
Evet. Onları ölçebiliyoruz. Onun haricinde şu anda ekrana geldi. Arabalarınızın bujilerini bile ölçebilirsiniz.
Motorlarımızı?
Hı?
Motorları?
Arabanızın motorunu mu? Elektrik motorunu ölçebilirsiniz ki onlarda çok bir kaçak olmaz.
<laughs> Motosiklet diyorum.
Ha, motosikletinizin bujisini de ölçebilirsiniz tabii ki ya.
Motosiklet. He.
Buji varsa bujiyi ölçebilirsiniz.
Yani
Kaçak yapıyor mu yapmıyor mu gövdeye. Arabanızda zaten bujinizde kaçak varsa bujilerin birinde motor tekleme yapacaktır. Silkeleme yapacaktır.
hmm. O meme yapmıştır zaten o parayla.
Onu da bununla test edebilirsiniz ki bujiler artık pahalı. Öyle gidip rastgele komple atıp da yeni bir buji alayım diyemiyorsunuz.
Tabii.
Diyemiyoruz yani daha doğrusu. Hemen oradan bir havya alalım. Evet.
Şu tür havyalarda gövdeye kaçak verebilir. Hassas elektronik devrelerde e, devre elemanlarını bozabilir. Bunları da yine bu cihazda test edebiliriz. Şöyle gövdeye birini bağlıyoruz. Probun birini. Bir diğerini de şöyle fişinin ucuna bağlıyoruz. bin voltta test etmekte fayda var.
Peki Hacı abi bunlardan hangisine bağladığımız önemli mi?
Evet, şu anda gördüğünüz gibi biraz bakın bin voltta kaçak veriyor gövdeye.
Faz nötr. Ama bak sıfır nokta dört giga ohm.
Gigaohm.
Çok iyi.
Yani bin volt, tabi bin volt veriyoruz.
Yani ne? beş yüz mega ohm.
bin voltta evet. Bir diğer uca bir bakalım.
Çok çok iyi.
Şöyle.
Ne fark eder ki? Zaten aynı G
Evet. Aynı dönüp oradan dolaşıyor.
Tamam. Bir beş yüz ver bakalım ne oluyor?
Durduruyoruz. Şunu beş yüz yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Normalde iki katını vermemiz gerekiyor ya.
Oo bak yükseldi iyice.
Evet, gördüğünüz gibi direnç yükseldi.
sıfır nokta beş yani beş yüz me, beş yüz mega ohm.
beş yüz on megaohm.
Doğru, beş yüz on sekiz mega ohm.
Megaohm. Evet.
Üf. Gene de bu tarz şeyleri elektronik çok hassas cihazların tamirinde kullanmamakta fayda var.
Kullanmamak lazım.
E S D Protected ya da E S D Protection yazanları kullanmak her zaman daha sağlıklı. Mal bu. Şuna bir değdirsene ne olacak?
Malzeme bu.
beş yüz voltta, elli voltta.
Bence beş yüz volta geçmeden önce yavaş yavaş artıralım.
Hı, ne oluyor? Hadi bakalım. Bozulmaz değil mi?
Yazık, bozmayalım ya.
elli de yaptım. Dur bakayım üzerine kaç volt yazıyor bunun? He, yüz on iki yüz elli yazıyor ya.
iki yüz elli yazıyor. Ölçüm aralığı.
yüz on iki. Evet. Hele bir değdir bakalım ne olacak. Işığı kapatayım mı?
elli volt.
Tık yok.
Tık yok. Kapattık. yüz volt. Aha, yüz voltta yandı.
Aha. Aha.
Biraz artırsak
Hele artır bakalım.
iki yüz elli volt.
Değdir bakalım.
Oo, daha güzel yanıyor.
Oo.
Daha fazla verip patlatabilir miyiz?
Yo, patlatmayalım. Yazık günah ya. Milli servet bunlar.
Değil mi? Kullanırız.
Tabii.
Ama patlatmaz sanki.
Ya adam yazmış iki yüz elli volt diyor üzerine. Neyse hadi merakını gider ya izleyici için.
Bir bakalım hele bir. Bundan çok var bizde.
Hemen çek ama. Kapat.
Oo.
Ya ne onu bozacak. Çek.
Evet, enerjiyi kestik. Reji çarpılması lazım bizim. Diğer özelliklerinden de bahsedeyim. Şöyle hold tuşu var. Bildiğiniz gibi ekranı kaydediyor anlık olarak. Yani donduruyor. Bir kere bastığınız zaman, uzun bastığınız zaman da ekran ışığını açıyor.
Ekran alıntısı yapmıyor bu arada. Evet, tekrar uzun basarak ekran ışığını kapatabiliriz. Ee, buradan da hafızayı okuyabiliriz. Ee, yüz ölçüme kadar hafızayı alıyor. Buradan da bunu okuyabiliriz.
Evet. Usta bir de şu P I var, bir de D R, D A R.
Var.
Evet. O, o ne?
Dar var işte ya. Pi ile dar yani.
Dara.
Dar ne?
Evet.
Pi i'dir bilmem nedir.
Onlar herhalde özel bir ölçüm standardı gibi bir şey.
Uzatıyorsun konu. Evet. Tabii onlar bunlar özel ölçüm standartları. Ee, birinin süresi bir dakika, birinin süresi de on dakika. Hani işte onun için zaten burada süre gösteriyor. O ölçüm standartlarına göre süreleri var. Buradan seçim yapıp ölçüm yapabilirsiniz. Bunu kullanacak arkadaşlar zaten onu biliyordur o standartları.
Hacı abi ölmüşlerine rahmet. Şu bizim ateşleme bobini var ya. Şunu da bir ölçsen.
Bizde rahmet işlemiyor. Parayla yapıyoruz biz.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunların içerisinde yağ var.
Evet, trafoya.
Evet, trafo yağı var. Yüksek voltajda izolasyon sağlayabilmek için.
Bunlar yüksek voltaj üreten bobinler. Tofaş bobini. Tofaş da olmasa biz ne yapacağız?
Zaten piyasadan tofaşları bir kaldırsalar proje olmayacak.
Proje yapamayacağız.
Hele o silecek motoruyla var ya, uzay mekiği bile yapar bizim millet.
Evet, bir nokta seksen dört e, gigaohm. E, aslında normal cihazlar için çok bir sakınca e, göstermez ama bu yüksek voltaj olduğu için bunun için sakıncalı, arızalı demektir daha doğrusu.
Evet. Yani çok iyi değil. yirmi bin volt çıkıyor. Bir ki biz bunda zaten bin voltta
Tabii bin volt veriyoruz. Evet, böyle bir şey varsa tabii bu tür şeyleri de ölçebilirsiniz.
bir nokta sekiz gigalight. Evet. Bir de ben böyle egzantrik bir şey ölçmek istiyorum. Hacı bu ıslak peçetedeki şeyi de ölçebiliyormuş.
Nedir ki o? Ha, ölçer.
Ölçer mi?
Ölçmez mi?
Lemli peçeteyi.
Burnunu sil getir ölçer. <laughs>
<laughs> Utanmaz.
Hırnigini sildiği bezleri getiriyor bize ya.
Hırnik?
Sümüğünü siliyor siliyor. Sümüğünü siliyor siliyor getiriyor, hele bunu bir ölç.
Ne ne hırnik mi?
<laughs> Sümüğünü hırnigini.
Hırnik.
Bizim orada fırtık derler.
Pındik de derler.
Vallahi.
<laughs> Pis herif.
Evet, kablolar birbirine dolaşmış. Açtık. Görünüyor mu?
Evet.
Peçeteyi bile ölçüyoruz ya. Mendil. Mendilimde gül oya. Reji, rejiyi gaza getirin dedim ama olmadı.
<laughs> Evet. Vereyim mi enerjiyi?
Evet. Verelim. Ama şunu şöyle dik durdurabilseydik iyi olurdu.
Ya bırak oraya düşsün, ne olacak?
Evet.
Evet.
Tamam. Görüyor muyuz?
Evet. Ama çarpılma.
Şimdi şöyle peçeteye yavaşça su damlatıyoruz. Tabii su dağılıyor peçete üzerinde. Direnç gösteriyor mu?
Aha dur, bir şey oldu.
Ha?
Ama.
Aha, bizim peçete bozuk.
Hı.
Bozmuşsun acaba bunu, burnunu sile sile. <laughs>
<laughs> Bakın.
Evet.
Burada voltaj ne kadara düştüğü de gözüküyor.
Görünüyor. Evet. Bir nokta.
Cihazda zaten yüksek akım çekildiği için yani bir buçuk miliamper de gene de bak orada gözüküyor kaç volta düştü.
Evet. Peçete yanabilir aslında.
Hı?
Heh. Bazen şöyle ortalardan kıvılcım atıyor.
Bence yeter. Bak batarya işareti çıkıyor.
Evet. Çıkış yapmadan önce şunu tekrarlamakta fayda var. Cihazımız çok faydalı.
<laughs> Batmıyor.
Özellikle elektrikçilerin çok işine yarayacak bir cihaz. Linkini aşağıya bırakıyoruz. Hatta biraz önce gördüğünüz gibi oto tamircilerinin bile işine yarayacak bir cihaz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Nokta dahi olsa yorumlarınızı bizden esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Sonunu yavaş söylemek iyi oluyor. Usta T V kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır, Rejide Tümer Ferhatoğlu dedik.
Buyurun.
<laughs> Gerisini unuttum. Yeniden çekebiliriz.